Atatürk'ün çağdaş aydınlık Türkiye idealinden yola çıkarak soruyoruz. Eğer Atatürk bugün yaşasaydı en çok neye üzülürdü?
Bence Atatürk bugün yaşasaydı muhtemelen cehaletle beraber teknolojinin susturduğu akla üzülürdü ya. Çünkü kendisi iradesi hür, vicdanı hür, aklı hür bir nesil beklerken şu an teknolojiyle beraber cehaletini legalleştiren bir nesil görmekteyiz. O da üzücü. Ben de içinde bulunuyorum bu neslin. Maalesef bu şekilde. Bence en çok buna üzülürdü.
Kabus gibi bir hayat yaşıyoruz. Pahalılık bir yandan, emeklilerin düşük maaşları bir yandan. Artı ev kiraları o kadar yüksek ki canımıza tak etti artık. Burada üzülürdü. Gençliğin şu durumuna da üzülürdü.
Pahalılığa, insanların böyle tek kalmasına, yani arkadaşlık, akrabalık olmamasına çok üzülürdü bence.
Ekonomiye de çok üzülürdü bence. Çünkü çok kötü bir hale geldi Türkiye. O da bence çok üzülürdü.
Atatürk bizim değerli, gerçekten büyüğümüz, sevdiğimiz, saydığımız, kurucu önderimiz. Her şeyle bizim için çok değerli. Yani birçok şey Atatürk'ün istediği seviyede geçmiyor tabii ki. Yani çünkü Atatürk'ün döneminde biz uçak fabrikası yapıyorduk ya. Düşün, uçak fabrikalarımız vardı. O dönemde biz uçak şey yapıyorduk. Şey değil ama şu anda yani ekonomik durumumuz olsun şey olsun çok iç açıcı değil açıkçası.
CHP'ye üzülürdü. İktidar yani ne bileyim bir sorumsuzluk var. Kurmuş olduğu o parti yani ne bileyim onun alakası yok şu anda ya. Hepsi bir koltuk sevdalısı. İdeallerinden vazgeçmiş. Birbirlerine düşmüşler. Tutuculuk yok.
Türk milletinin bölünmüşlüğüne ve şeye yani dışarıda çok fazla şeye müdahale etmesine ve kendi içine çok takılmamasına bence. Yeni bir Türk devrimi olurdu muhtemelen yaptığı kendi görüşleri çerçevesinde çalışan.
En azından kentleşme sorunlarına eğilme işine toplumun ya da belediyeciliğin, belediye hizmetlerinin kendi kadrajında bakıldığı zaman değerli görülmediğini üzülürdü.
Türkiye'nin bugünkü durumunu üzülürdü. Ekonomi, adalet, sağlık hiçbir şey yerinde değil yani. O zor şartlarda ürettiğine göre şimdi daha kolay çözüm üretebilirdi yani.
Demokrasinin tam olarak yerleşmediğine, insan haklarının tam olarak eşit şekilde bölünmediğine, daha birçok şey, birçok şey. Yani şimdi fazla vaktim yok, bunları söyleyebiliyorum.
<laughs> Herhalde en çok enflasyona üzülürdü. Ekonomi güç biraz zayıf. Yani millet gitgide fakirleşti, biraz daha kötüye gidiyor.
CHP'nin böyle başında bir parti olduğu için üzülürdü herhalde. Ne var? Yani iyi bir yönetim yok şu anda. Yani iyi bir gerçek yönetim yok. Deniz Bakan zamanında daha iyiydi sanki.
Ortalık kötü üzülürdü. Memlekette. Ortalık.
Ülkenin bu haline üzülürdü. Satılan değerlerimize üzülürdü. Kapatılan fabrikalarımıza üzülürdü. Daha neler üzülürdü ki? Çözümü gençlikte.